Ben Necip ve bugün size bu videoda Instagram'da nasıl takipçi kazandığını göstereceğim. İlk olarak Instagram isimli bir siteye giriyorsunuz. Bu videoyu telefonla çekiyorum. Çünkü video çekmek için hiçbir program bulamadım. Mecburen telefonun kendi kamerasıyla video çekiyorum. Neyse, Instagram sitenin linkini videonun altına koyacağım. Ve siteye girdiğinizde karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Telefonda da galiba böyle olacak. Buraya kullanıcı ismini ve şifrenizi giriyorsunuz. Şimdi ben şifremi giriyorum. Tamam. Aa, yanlış yazdım. Evet. Şimdi siteye giriş yapıyoruz. Şimdi girdiğinizde size ilk olarak 100 kredi veriyor ve her gün ek olarak size 100 kredi veriyor. Takipçi kazanı tıklıyorsunuz ve burada takipçi kazan, buraya her defa tıkladığınızda 10 takipçi gelecek size. Bazen sizin hesabınızı çalabiliyorlar. Bunun karşısını almak içinse şifrenizi değiştirmeniz gerekiyor. Ben kazanmak kısmı ise buraya tıklıyorsunuz. Evet. Benim hesabım gizli olduğu için burada fotoğraf göremiyorsun ama sizin fotoğraflarınız mutlaka olacaktır. Yani Instagram'daki fotoğraflarınız mutlaka olacaktır ve buraya gelecektir. Fotoğraflarınız burada olacak ve fotoğraflarınız üstüne her defa tıkladığınızda 10 beğeni gelecek. Yorum kazanmak ise mümkün değil. Çünkü yorumu kendisi oluşturduğu için mantıklı bir yorum bulamıyor ve yorum ya geç geliyor ya da hiç gelmiyor. Hemen şifrenizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu işlemleri yaptığınızdan sonra. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler ve herkese iyi günler.